Diz çöküp ağlayacak. Eder miyim, eder miyim? Deli miyim, affeder miyim?
Elif, inanma sakın. Yalan söylüyor.
İsmine bir çizgi attım.
Kendini acındırmaya çalışıyor.
Artık seni bağlamaz benim
Faydalanacaktı senden. Ne yaptığını farkındayım. Elif'i kandırabilirsin ama beni kandıramazsın.
Bükeceksin boynunu
Seni kandırmak isteyen kim? Tam tersine her şeyi bilmen daha çok hoşuma gider. Gözlerinin önünde yavaş yavaş elde edeceğim Elif'i. Yaptığın her şeyi göreceksin, bileceksin ama hiçbir şey yapamayacaksın.
Elif'e zarar verirsen gebertirim lan seni.
Yardım edin! Yardım edin!
Kes sesini!
Acemi balık gibi
Bırak lan kızı şerefsiz.
Yardım edin! Yardım edin!
Elif koş!
Berkay dikkat et!